Merhaba arkadaşlar, oturduğunuz yerden dünyanın her yerindeki müzelere gidebileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, bu videoda arkadaşlar yurt dışında yaşamadan dünyayı keşfetmenin yollarını konuşacağız. Çok güzel bir site keşfettim, onu paylaşacağım arkadaşlar. Bu siteyle dünyanın her tarafındaki müzeleri ücretsiz online gezebiliyorsunuz. O müzedeki en önemli eserleri görebiliyorsunuz. Vizeye sanal tur gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca Google Earth ile dünyayı nasıl gezebilirsiniz onu anlatacağım ve bazı dil değişim programları var. O dil değişim programlarıyla yeni bir dil nasıl öğreneceksiniz? Nasıl yabancı arkadaşlar edineceksiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birçok insan Schengen vizesine başvuruyor. İşte Avrupa'yı gezeyim diye ya da daha doğrusu başvurmaya çalışıyor. Ama bir, bir, bir türlü randevu bulamıyor arkadaşlar. Ayrıca işte vize çıkıp çıkmaması da cabası, o kadar masraf ediyor. Onları da yani geçiyorum, bir sürü eziyet, bir sürü uğraşıyor. Bazılarının imkanı oluyor, bazılarının olmuyor arkadaşlar. Ama herkesin arkadaşlar evinde internet var, elinde telefonla var, telefonunda da internet var. Bu şekilde buradan bile, oturduğunuz yerden bile dünyanın her tarafını keşfedebilirsiniz. Genel kültürünüzü gerçekten çok güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Oraya uçmanıza gerek yok. Yani Paris'teki Eyfel Kulesi'ni görmek için oraya gerçekten gitmenize gerek yok. Tabii ki deneyim, herkes gidip keşfetmek ister ama buna imkanı olmayanlar için veya online olarak görmek isteyenler için çok güzel bir site var. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsedeyim. Google Earth, bunu artık herkes biliyordur zaten. Google Earth ile gerçekten dünyayı keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Mesela neyi merak ettiniz? Diyelim İngiltere'deki Londra'da e, sokakları merak ettiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle siteyi söyleyeyim. earth nokta google nokta com arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. Bu sitede arkadaşlar dünyayı görebiliyorsunuz. Dünyanın her tarafındaki sokaktan çekilmiş görüntüleri görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şuna tıkladığınızda, şu alttaki işarete tıkladığınızda dünyanın hangi bölümünde Street View olduğunu gösteriyor. Şöyle mesela İngiltere'de Notting Hill bölgesini görmek istiyorum veya herhangi bir yeri. Şuraya yazıyorsun arkadaşlar. Nereyi görmek istiyorsanız. Ben Notting Hill yazdım şimdi. Şimdi bu kısmı arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şimdi sokak kısmı, e, sokak görüntüsüne geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın hop, sokak görüntüsüne geçti. Burada Notting Hill sokaklarını böyle gezebiliyoruz arkadaşlar. Bakın yani şu anda Londra'da bir otobüsteymişiz gibi veya otobüsün önündeymişiz gibi. E mesela şöyle şöyle gidelim. Bakın devam ediyorum. Mesela şu sokağa girmek istedim. Şu, şuraya gidiyorum. Mesela British Museum'a bakalım. Birazdan British Museum'un kendi içine de gireceğiz ama biz etrafına gidip bakmak istiyoruz. Etrafında neler var British Museum'un, onu görmek istiyoruz mesela. Şimdi şuna tıklıyoruz. Mesela şu e, bu Street View'i gösteriyor. Mesela şuna tıkladık arkadaşlar. E, British Museum'un etrafını gösteriyor. Bakın. Şöyle biraz gidelim, sonra sola dönelim. E, nerede kaldı? Solda mı kaldı? Solda kaldı sanırım. Evet, şöyle girelim. Bakın önüne kadar geldik arkadaşlar. Daha doğrusu bu arka tarafı burası. Arka girişi. Bakın geziyoruz. Yani ya da isterseniz Eyfel. Eyfel'in etrafını gezebilirsiniz. Bakın arkadaşlar Eyfel açıldı. Mesela şurada yürümek istiyorum. Bu mavi şeye tıklıyorsunuz. Bakın burada hop.
Nerede Eyfel? Solumuzda mı kaldı? Evet, önümüzde kaldı burada. Bakın Eyfel'in önüne geldik. Yani bur- buradan artık her şeyi bu şekilde keşfedebilirsiniz. Google Earth'ü zaten herkes aşağı yukarı bilir. Buradan dünyanın neresini merak ediyorsanız arkadaşlar orayı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yani ister bir ülkenin işte caddelerin, sokaklarının nasıl olduğunu e, görün bir şehrin ya da işte, işte insanların nasıl giyindiğini görmek istiyorsanız yine e, bunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Veya işte tarihi yapılarını görmek istiyorsanız yine buradan görebilirsiniz. E, işte o şehirde parklar, bahçeler nasıl, o şehrin düzeni nasıl arkadaşlar, her şeyi buradan keşfedebilirsiniz. Trafiği nasıl falan. Yani burada her şeyi gösteriyor. Gerçekten muazzam yani. Ben bunu genelde işte git bir ülkeye gitmeden o ülkeyi e, işte kalacağım otelin nerede olduğunu tam olarak bulmak için mesela e, bakıyorum. Ama her türlü şey için birçok amaçla kullanılabilir arkadaşlar bu Google Earth. Bir diğer yeni keşfettiğim çok güzel bir araçsa arkadaşlar Google Arts and Culture. Google'ın bu aracıyla dünyanın her tarafındaki müzeleri ücretsiz online gezebiliyorsunuz arkadaşlar ve eserleri tek tek inceleyebiliyorsunuz. Şimdi siteye girelim arkadaşlar. Öncelikle siteyi vereyim. arts and culture nokta google nokta com'a giriyorsunuz. Sizi şöyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın A'dan Z'ye hem alfabetik olarak da sıralıyor ya da böyle en önemli işte eser, şeyleri, müzeleri sıralıyor. Türkiye'den müzeler de var. Haritalı bir şekilde görmek istiyorsanız bakın şöyle de e, dünyanın her tarafındaki müzelerin e, hatta sayılarıyla birlikte burada gösteriyor arkadaşlar. Yine mesela Hollanda'daki Van Gogh Müzesi'ne gidelim. Mesela buradan e, Virtual Visit diyelim arkadaşlar. Sanal tur. Mesela ground floor diyor. Giriş katı. Birinci kat diyor. Mesela birinci kattan girelim arkadaşlar. Bakın şu anda müzenin içine gittik. Yani Hollanda'ya, Amsterdam'a gitmeden Van Gogh Müzesi'nin içine girdik ve eserleri inceleyebiliyoruz. Hatta buradan e, bakın altta size e, hangi eseri incelemek istiyorsanız onu direkt onun yanına götürüyor. Yani e, işte burada normalde müzeler çok kalabalık olur. Bir eseri görmek için birisinin e, oradan git, git, gitmesini beklersiniz yani. Burada arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani hatta burada işte yazıları bile okuyabilirsiniz. Bununki çok net çıkmamış ama. Bakın Van Gogh'un eserlerini burada görüyorsunuz. Yani e, şöyle şuradan değiştiriyorum. Bakın burada istediğiniz kadar bakın. beş on dakika bakın. Bakın şu yine en çok en e, en meşhur eserlerinden bir tanesi. Mesela sağ tarafa gitmek istiyorsanız bir yandaki esere geldi. Bakın şu esere. Bir yandaki eseri görmek istiyorsanız mesela şu. Bakın neymiş, hatta burada da yazıyor. E, mesela sağa geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada ne? Bir şey yok. Boşluk, boşluk. Heh, köşeye geldik. Şimdi şöyle mesela şuraya gitmek istiyorum. Ya da e, mesela şuradan geçeyim. Bakın şu, şu eseri görmek istiyorum. Ama mesela şu en, yine en meşhur eserlerinden bir tanesine denk geldik. Mesela şu arkadaşlar. Bakın şu. Ya veya farklı şeyler. Buradan istediğinizi görebiliyorsunuz. Veya işte diyelim ki e, başka bir müzeye bakalım. Mesela Hollanda'daki Rijksmuseum arkadaşlar ve National Gallery, Londra'daki Ulusal Galeri var. İşte British Museum vardı. Nerede? Evet, British Museum burada, Britanya Müzesi. Yani dünyanın en büyük müzelerinden bir tanesi. British Museum. Mesela bu, burayı normalde gezmek arkadaşlar yani birkaç gün sürüyor. Yani tamamını gezmek istediğiniz birkaç gün ama e, siteden hızlı bir şekilde Girebilirsiniz ve gezebilirsiniz. Bakalım hemen arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Bakın Virtual Visits diyor. Ya direkt buraya da tıklayabilirsiniz. Eser, ya koleksiyonları görmek için eserleri. Ama böyle e, yok ben işte bir e, girişini, dışını, içini görmek istiyorum diyorsanız o şekilde de girebilirsiniz. Böyle büyük bir holü var British Museum'un. Mesela bunu görmek istiyorum diyorsanız buraya girersiniz. Evet, sanıyorum bu en alt kattaki Mısır eserlerinin bulunduğu e, oda. Bakın buradan mesela şu buna geldiniz, tamam mı? Biraz daha sağa gitmek istiyorsunuz. Mesela şuna yakınlaşmak istiyorsunuz. Biraz önce gitmiştim. Şuna. Mesela biraz daha, evet, şunun yanına git. Ben bunu okumak istiyorum. Şu. Bu eseri yakından görmek istiyorum diyorsun. Bak. Buradan, yani burada tarihini bile okuyabiliyorsun. Esere bakabiliyorsun. Yok ben kardeşim sağa gideceğim. Devam et. Ee, biraz sola. Evet, buradan devam et. Şöyle. Mesela şu dikkatimi çekti. Şu ne? Ablalar. Şuna bakayım. Evet. Şöyle mesela şuna bakabiliyorsunuz. Biraz geri çık. Çok uzak oldu. Şey yakın oldu. Evet bakın. Yani burada bu eserleri görebiliyorsunuz. Veya işte şurada e, kırık böyle değişik bir şey var. Kırılmış yarısı. Gemi gibi bir şey. Ne bu? Mesela neymiş bu? Buradan bakıyorsunuz. Çok net gözükmüyor ama bazıları net gözüküyor, bazı, bazıları net gözükmüyor. Yani böyle diğer odalara da gidebiliyorsunuz. Bakın işte birinci kat, birinci kata çıktık bir anda. İkinci kata çıktık direkt. Mesela Çin seramiklerine geldik böyle. Buradan Çin seramiklerine bakabiliyorsunuz. üç, üçe, dörde. Böyle arkadaşlar. Bunların aralarında Türkiye'deki müzeler de var arkadaşlar. Şöyle haritadan açalım mesela. Bakın İstanbul'da işte Oyuncak Müzesi var. İstanbul Oyuncak Müzesi. Sonra işte Salt Müzesi, İstanbul Modern. Bunları da şöyle tıklayalım arkadaşlar. Bunlar da sanal tur olarak yok ama eserlerim, koleksiyonları burada arkadaşlar. Tıklayıp net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sanal tur şeklinde bunda yok ama e, eserleri görebiliyorsunuz. Ayrıca mesela Ankara'da Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü koleksiyonu var arkadaşlar. Burada bunu da yine burada Cumhuriyet Müzesi'ni mesela bu şekilde e, ziyaret edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir gerçekten site. Mesela ben Mısır'daki Kahire'deki bir müzeyi gezmek istiyorum diyelim. Mesela geliyoruz buraya, ne varmış? İşte koleksiyon Matahat e, for Contemporary Art varmış. Mesela şu var. Mesela Amerikan Üniversitesi, Kahire Amerikan Üniversitesi'nin diye. Ya Kahire Amerikan Üniversitesi'nin bile burada e, eserlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz yani. Gerçekten mükemmel bir e, site. Mesela bakın ayrıca Pera Müzesi var burada. İşte benim merak ettiğim, Fransa'ya gittiğim ama gezemediğim Orsay Müzesi var mesela şurada. E, onu gezebilirsiniz. Böyle ünlü müzelere bakıyorum hangisi var diye. Zaten e, daha çok buradaki ünlü müzeleri koymuşlar. İşte Beyaz Saray, Beyaz Saray'ı bile gerçi hani nereye geziliyor bilmiyorum ama yani o, onu bile gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın işte Hindistan'daki Yeni Delhi'deki National Gallery of Modern Art demiş. Yani bu, bu bile var. Ondan sonra Rotterdam, Varşova, Polonya, National Museum of in, in Warsaw, işte Varşova Ulusal Müzesi.
İşte Frankfurt Städel Museum. Yani hangi vizeyi arkadaşlar ararsanız burada bulunuyor. Bakın Brezilya'da Rio de Janeiro'da bir müze. Yani Brooklyn Müzesi, birçok müze var. Burada, buradan arkadaşlar istediğiniz gibi kültür, sanata doyabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz. Evet, yurt dışına çıkmadan oturduğunuz yerden yapabileceğiniz başka bir şey daha var arkadaşlar. Bu da online dil değişim programlarıyla başka kültürleri, yabancı kültürleri keşfetmek. Birçok online dil değişim platformu var. Bunlardan en meşhuru sanırım Tandem ve Hello Talk. Bunları kullanarak arkadaşlar yabancı insanlarla tanışabilirsiniz. Diyelim ki biraz bir İngilizce biliyorsunuz. Bu İngilizcenizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle sitelerinde göstereyim arkadaşlar. Genelde artık zaten telefon uygulama üzerinden çalışıyor. Tandem uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Buraya üye oluyorsunuz. Buradan işte şeylerinizi belirtiyorsunuz. İngilizce öğrenmek istiyorsanız İngilizce öğrenmek istiyorum. Veya işte İspanyolca, işte hangi dili biliyorsunuz, hangi dili öğrenmek istiyorsunuz, onların hepsini belirtiyorsunuz. Onlar sizi yabancı insanlarla, yabancılarla eşleştiriyor. Sizin gibi dil öğrenmek isteyen insanlarla, dilini geliştirmek isteyenlerle, başka insanlarla tanışmak isteyenlerle sizi eşleştiriyor arkadaşlar. Bunun yanında başka bir uygulamada Hello Talk diye bir uygulama var arkadaşlar. Ben bunları açıkçası, açıkçası hiç denemedim. İşe yarıyor mu bilmiyorum ama gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Ben de hatta böyle şeyleri dilimi geliştirmek için kullanmayı düşünüyorum ama bir fırsat olmadı. Gerçekten bakın altmış milyondan fazla üyesi varmış mesela bu Hello Talk'un ve yüz altmıştan fazla da dili destekliyormuş. Bunları Apple'ınız varsa iOS uygulamasından indiriyorsunuz. İşte Android'iniz varsa Android uygulamasından indirim arkadaşlar. Bu uygulamaları ikisini de bulabilirsiniz. Hepsi var. Bu da yine yurt dışına gitmeden oturduğunuz yerden dilinizi geliştirebileceğiniz, başka insanlarla tanışabileceğiniz ve farklı kültürleri tanıyabileceğiniz başka bir seçenek arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi yurt dışı deneyimini sanal ortamda yaşamak bu kadar kolay ve eğlenceli. Siz de en sevdiğiniz sanal etkinlikleri aşağıdaki yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.